Hoş geldiniz. Bugün sizlerle triliçe yapacağız. Bir bardak şeker, 5 adet yumurta. Bunları mikserle yaklaşık 6-7 dakika krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Evet, bu şekilde iyice krema olana kadar çırpacağız. Evet, gördüğünüz gibi krema şeklini aldı. Şimdi buna bir bardak ve bir kaşık tepeleme un ilave ediyorum. Vanilya ve kabartma tozu birer paket ilave ediyorum. Ve mikserin en düşük devrinde yavaş yavaş böyle çırpıyorum. Yavaş çırpmamızın sebebi köpüğünün sönmemesi. Evet, kekimizi uzun borcama döküyoruz. Düzgünce yayıyoruz. Evet, kekimizi önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz üstüne dökeceğimiz sütü yapıyoruz. Yarım bardak toz şeker, 1 litre süt ve bir pakette krema ilave ediyoruz. Şekerimizi iyice eritiyoruz kremayla sütü karıştırıp. Soğuduktan sonra kekimizin üzerine dökeceğiz. Kekimiz soğudu. Şu şekilde kürdanla deliyoruz her yerinde.
Ve üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, trileçemizin karameli için bir bardak şeker tencereye ilave ediyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, şekerimiz bu şekilde karamel haline geldi. İçerisine biraz tereyağı atıyoruz. Ve bir pakette krema ilave edip iyice karıştırıyoruz. Karamelimiz bu şekilde oldu. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Evet, karamelimiz bu şekilde soğudu. Böyle trileçemizin üzerine döküp yayıyoruz. Trileçemiz servise hazır. Afiyet olsun.